Merhaba dinozor severler, Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Jurassic World'un Dinotrackers serisinden bistahieversor dinozorunu açacağız. Daha önce bu seriden bir Trex açmıştım. Sarışın Trex. Bunu dışarıda incelemiştim. Bunun ayağı niye morarmış ya? Allah Allah, şuraya bakın. Çok ayağının üstüne basmaktan olsa gerek. Bakın bunun şöyle özelliği vardı. Şurada okuyucusu da var. Daha önce bunu inceledik. Yine aynı seriden, Dinotrackers serisinden. Bu serideki dinozorlar birbirlerine benziyor. Renk uyumu olarak tabii. Tip olarak demiyorum. Yani hep böyle sarı haller almışlar. Birkaç tane daha incelemiştim Dinotrackers serisinden. Onlar da bunlar gibiydi. Kutusuna bir bakalım. Ağzını açıp kapatıyor. Muhtemelen ses özelliği var. Bakın burada kart okuyucusu var. Bu serideki diğer dinozor. Bunu da belki ilerleyen zamanlarda alıp inceleyebilirim. Bu suda yaşayan bir canlı. Bakın Türkçe yazılar var. Tehlikeli kuyruk saldırısı. Bunu ben nereden aldım ya? Türkiye'de yoktu galiba bu. Doğru. Trading'den almıştım ben bunu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya Trading, pardon yok ya. Ben bunu Amazon'dan aldım ya, doğru. Yoksa eBay'den mi aldım? Yani nereden aldığımı karıştırıyor olabilirim. Sürekli bir şeyler aldığım için ama büyük ihtimal Amazon'dan aldım ben bunu. Amazon ya Almanya ya da Japonya'dan gelmişti. Bakın bunun kart okuyucusu da var.
Arkayı hareket ettiriyor şöyle dikenlerine. Yalnız bunun sesi yokmuş. Düzeltiyorum. Kutusunu böyle inceledik. Hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bistahieversor ya da Bistahieversor. Evet, çok da kolay çıktı ya. Şurada ağızlığı var, onu da çıkartacağım. Kutusunun içerisinden ne çıkacak diye merak edenlere göstereyim. Bunun altında da bir şeyler var. Ne var derseniz kılavuz var. Aha. Kılavuz da çıkmadı. Allah Allah. Neyse. Nema problema. Evet, seni de buradan çıkartalım. Zaten kutuyu çöpe atacağım için kutuyla hiçbir işim olmayacak. Arkadaşlar bu bunun ağızlığı mıdır? Nereye takılıyor acaba? Bir bakalım arkada. Gösterir muhakkak. Ha, şöyle sırtına geçiriyorlar. Şu şekilde. Buradan böyle takıyorsunuz. Kışın soğukta üşümesin diye buna böyle yelek giydireceğiz. Tamam, çok da sıkmayacağım. Bakın bu şekilde. Evet, inceledik mi? Hayır. Şimdi çıkartalım şunu. Evet. Ses özelliği büyük ihtimal var ya. Yok mu lan? Speaker'ı da yok. Evet, ses özelliği olmadığını artık ispat edebilirim. Bakın. Yakınlaşalım biraz daha. Şöyle indirelim. Kamerayı da yakınlaştıralım. Şu düğmeye basınca boynunu ve çenesini hareket ettiriyor. Isırıyor yani. Şuradaki düğmeye basınca da dikenleri böyle açılıp kapanıyor. Şöyle. Burada kart okuyucusu var. Bunu orada okutuyorsunuz ve dinozor uygulamada açılıyor. Şuralara şöyle mavi mavi mürekkepler dökmüşler. Işığı bir söndüreyim. Ha yok ya, böyle çok karanlık gibi duruyor. Mürekkepli böyle. Çenesinin altında böyle bir siyah mürekkep var. Bacaklarında da var. Yani mürekkepli bir dinozor. Bakın bu tarafta siyah, bu taraf sarı, saman sarısı. Şuralarda benekler var. Kabarık ve kırmızı renk. Bu bir etobur dinozor. Terapod deniliyor bunlara.
Hangi dönemde yaşadığını bilmiyorum. Böyle bir dinozorun olduğunu da ben bu kutunun ismine bakınca anladım. Ama gerçekte de varmış yani böyle bir dinozor. Uydurma değil. Ama fotoğraflara baktığım zaman şu dikenlerini görememiştim. Gözlerinin içi yeşil. Bakın gözleri şöyle yeşil renk. Göz bebekleri siyah. Ağzını aç oğlum. Dili böyle ıslak gibi. Biraz uzaklaşalım şimdilik. Çenesinin altı siyah. Çene ve boyun hareket ediyor. Eller şuradan hareket ediyor. Ayaklar da hareket ediyor mu? Evet ediyor. Bilekleri de dönüyor şöyle. Yani bir de kuyruk hareket ediyor şöyle. Ve dikenler. Kaç yer hareket ediyor? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunu da sayarsak 7. 7 tane hareketli yeri var. Dinozor enteresan bir şey. Böyle atak yapmaya hazır. Öyle bir pozisyonda zaten. Ses özelliğinin olmaması biraz üzdü. Tırnaklarını boyamamışlar. Sarı olarak bırakmışlar. Ayaklarıyla aynı. Bakın şu arkada da tırnakları var bunların aslında. Çoğu dinozorda var o. Bildiğim kadarıyla. Bakın T-Rex'te de var. Şurada. Gibi. Yok mu lan yoksa? Var var. Şurada bakın. Evet. Yalnız Trex bunun yanında bayağı büyük duruyor. Aradaki boy farkına bakın. Evet. Bayağı bayağı büyük. Trex bunu yutar. Oo, bağırdı. Bunun başka özelliği yok mu? T-Rex'ten bir saldırı. Wow, evet, Trex ısırdı ve yazık oldu Bistahieversor'a. Hemen cenazesini kaldıralım. Arada böyle oynayacağım bunlarla. Oynamayı seviyorum. Küçüklüğümde de oynardım. Şimdi şunun yüzünü inceleyelim biraz. Detaylarına bakalım arkadaşlar. Şurada, yani normalde bizim burada kaşımız olur. Bunun burada dikenleri var. Bakın boynuz gibi. Boynuz da diyebiliriz. Dişlek bir dinozor. Dişlerini gri renk yapmışlar. Evet. Burun delikleri var şurada. Şu kabarcıklar bacaklarında da var. Bakın buraları kızıl, buralar da böyle kabarmış. Herhalde maymun çiçeği hastalığına yakalanmış. <laughs> Evet, dinozorumuz bu şekildeydi. Yani anlatacak fazla bir şey yok. Sadece eklem yerlerini gösterebildim. Renklerini gösterebildim.
Yani rengi gerçekçiliğe ne kadar uygun tartışılır. Yani aslında çok da sevmiyorum bu renk dinozorları. Filmlerdeki gibi olsa bari renkleri daha iyi olur. İki tane pençesi var bunun da. Ellerinde bakın. Şöyle hareket ediyor. Saldırıya hazır. Her an T-Rex'le kapışacak gibi. Şöyle. Sevgili dinozor severler, sevgili Jurassic Park hayranları, sevgili takipçilerim, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca hype'larınızı da bekliyorum. Sıradaki video ne olur? Onun da fragmanlarını zaten Instagram'da veriyorum. Instagram'dan da takip almayı unutmayın. TikTok hesabımı da takip almayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.